Evet gençler, şimdi Kıbrıs Girne'deyiz. Ertan Market'te güncel alkol fiyatlarını aktaracağım size. Şimdi girelim. Giriyoruzdur. Zaten tıklım tıklım bir mekan. Mesela Jim Beam'ler dört yüz lira. Gayet uygun. Jack Daniels'lar yedi yüz elli lira. İkilileri bir buçuk civarı. Yine Jack Daniels Apple, yani bunlar altı yüz lira. Chivas Regal yedi yüz, şey sekiz yüz yetmiş dört T L. Yine şöyle bir geçeyim. Black Label'lar altı yüz T L. Ee, Double Black'ler bin beş yüz yirmi dokuz T L. Vodkalar var. Smirnoff'lar dört yüz on T L. Bak şeyli İstanbul'lar iki yüz T L, iki yüz yetmiş T L. Yani litreli iki yüz yetmiş, yetmişli iki yüz. Absolutler beş yüz yetmiş T L. Yüzlü iki yüz yetmiş. Ee, Gible vodka bu değil. Bizim Absolut beş yüz yetmiş T L'ymiş. Smirnoff'lar üç yüz on beş T L. Şöyle devam ediyorum. Bayağı kalabalık büyük bir yer. Göbek rakılar altı yüz elli T L, ikilisi bin üç yüz T L. Yani aynı paraya geliyor aslında. Baktığın zaman. Efe'ler de dört yüz T L. Bunlar. Jogger Master'lar altı yüz T L. Şöyle likörler var iki yüz on T L. Bu likörler çok güzel. Şöyle geçiyorum. Fiyatları görelim. Evet gençler, martiniler burada üç yüz yetmiş dokuz T L. Çeşit çeşit martini. Filipetti Vermont diyor. Bunu ne bilmiyorum ama üç yüz lira. Yine Bacardi'ler beş yüz seksen T L. Aşağıda da beş yüz seksen T L yine Bacardi'ler. Bacardi Mojito. Keşke alsaydım şunlardan ya. Almadım. dört yüz seksen dokuz T L. Yeşil Peri bin yüz on dokuz T L. Absentler yine burada aşağıda çeşit çeşit. Böyle geçeyim yavaş yavaş. Evet, fiyatlar bu şekilde. Scotch Blue dört yüz T L. Yine Bahriyeli göbek rakı üç yüz kırk T L. Green Silver üç yüz kırk T L. Yine Beylerbeyi mavi göbek var dört yüz T L. Terra Gold'ların fiyatı yazmıyor. Şurada var. dört yüz T L.
Tekirdağ beş yüz altmış T L. Tekirdağ göbek altı yüz on dokuz T L.
Herkes dağıldı. Ondan sonra
Yeni rakı uzun demleme dört yüz yetmiş T L. Hala dört yüz seksen dokuz T L. Evet, sanırım bu kadar yeter. Çeşit çeşit fiyat bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, ve çok kalabalık.
Kart verir misin bize?
Kalabalık olduğu için de sonlandırıyorum. Görüşürüz gençler.